Yani eğer ben buna telefona cevap vermiyorsam kesin uyuyorumdur. Sen de bunu biliyorsun.
Sana aşırı sağlıklı şeyler getirdim. Biraz enerjin yükselsin.
Problemin çözümünü bu açıdan görmen çok gerçekten şeker.
Belki de bu yüzden yazamıyorsundur. Yani iyi şeyler ye, kendini güçlü hisset ki takır takır yaz.
Hı hı. Evet, bak bakalım. Kim bugün sabaha kadar uyumadı?
Başlamışsın.
Bitirdim. Yani bence ilk bölümü bitirdim. Değişik bir şey deniyorum bu sefer. Yani böyle kurgu gibi başlıyor. Ama sonra okuyan ya hayır ya ben gerçek bir şey okuyorum diyecek gibi bir şey. Deniyorum. Bilmiyorum. Bence güzel. Yani en hızlı biten romanım bu olacak bence. Sürekli unutmaya çalıştığım ama sık sık beni yakalayan, peşimi bırakmayan bir hikaye.
Bula bula burayı mı buldun Halim?
Başka yere gücümüz yetmiyor. Burayı bulduğumuza şükür.
Hiç tekin görünmüyor.
Sana ne olur anne? Kim ne diyebilir koskoca Sema Sultan'a?
Peki ya sen?
Ben geleceğim sonra.
Bana bak. Mi yedin yoksa? Ha?
Yok anne. Sizin için uğraşıyorum başınıza bir şey gelmesin diye. Rauf Çınar'ın sizi bulmaması lazım.
Kim bu adamlar? Necip'ime ne yaptılar?
Bu adamlar büyük anne. Böyle kendilerine yapılanı sindirecek adamlar değiller. Necip yandı, çocuklar da yanmasın.
Eğer bu işin altından senin parmağın çıkarsa...
Allah anne.
Sakinleşince her şeyi konuşacağız Halim. Konuşacağız. Siz merak etmeyin. Biz burayı saray yaparız, saray. Kim bize karşı koyabilir ki, değil mi? Hadi geçelim. Çamura dikkat edin.
Birilerinin de bununla yüzleşmesi gerekiyormuş demek.
Karanlığın bitmeyecek öyküsü. Okuyorum.
<laughs> Oku.
Nişan altındaki bir çift göz.
Okudun mu?
Çizmeye başladım.
Camı aç. Camı aç, camı.
Oo memur bey. Selamünaleyküm, kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Alkol aldık mı?
Efendim?
Alkol aldık mı?
Asla ağzıma sürmem. Nefret ederim. Bana sorarsan da dünyadaki bütün kötülüklerin hepsinin ne anasıdır? Her şey de oradan, içkiden çıkıyor.
Ehliyet ve ruhsat çıkar, in bakalım aşağı.
İnerim. İniyorum. Pardon. Başım döndü gibi oldu. Kusura bakmayın amirim, buyursunlar.
Emin Aydınay.
Efendim, benim.
Emrah. Üfle bakalım şunu.
Aa, bunlar yeni çıktı ha. Güzel olmuş ama. Şu şekilden üflüyoruz değil mi?
Ya üfle şunu.
Tabii tabii tabii, hemen.
İçine çekmeyeceğim. Üfle.
Nasıl?
İçine çekme, üfle.
Ha. Amirim sen öyle üfle dedin bana. Ben onu yanlış anladım o anda. Üflüyorum. Benim bir dakika, benim üflememe hakkım yok mu bunu? Yani bir sürü insan hakları var. Doğru mu? Hayvanların bile hakları var. Bile derken yanlış anlamayın. Hayvanlara karşı saygımız sonsuz. Hayvanların da hakları var. Benim bunu üflememeye hakkım mı var mı?
Ne oluyor? Üflemem diyor.
Aşk olsun sana amirim. Ben böyle bir laf konuşmadım. Üflemem diye bir şey demedim. Dedim ki üflememeye dair bir benim vatandaş olarak bir hakkım var mı? Yok mu?
Yanlış anlamayın. Boynumuz kıldan ince. Ben bunu üflerim.
Tamam hadi üfle.
Üflüyorum. Hazır mıyız?
Sıfır. Sıfır koyalım.
Ben sana dedim amirim. Ben içmem. Yani yalan yok, arada bir içeriz tabii de. Benim arada ayarlarım kaçıyor. Yani sarhoşluktan değil aslında. Yalnızlıktan. Anlatabiliyor muyum? Kafa benim biraz karışık. Müsaadeniz varsa ben gideyim.
Tamam, iyi yolculuklar.
Kolay gelsin.
Pardon, ben vazgeçtim. Geri dönebilir miyiz acaba?
Amca, Sansar'a söyle silahların yerini söylesin.
Tamam, tamam. Biz tamamız iki gözüm.
Sansar. Efendim Sansar.
Silahların konumunu gönderiyorum sana.
Eyvallah.
Hocama selam söyle. Her zaman emrindeyiz.
Eyvallah. Silahları bulduk. Konum da geldi.
Adamları da oraya çağır.
Kimleri?
Silahı satın alan adamlar. Arnavutlar.
Biz önce gidip bir görmese miydik hoca?
Meyziç Potetemuna.
Efendim?
Sen dediğimi yap.
Olur.
Halim, senin bu adamlarla ne işin olabilir?
Eski bir mevzu diyelim mi?
Diyelim. Diyelim de mevzu ne?
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Otur, Rauf Bey konuşacak, otur.
Baykal anlatmış sana her şeyi.
Anlattı.
Yapabilecek misiniz?
Yaparız yapmasına da benim aklıma bir şey takılıyor. Bir insan kendi evini neden soydursun?
Sen sana denileni yap yeter. Gerisi senin işin değil.
İyi.
Mevzu uzun Sansar.
Uzun. Peki.